Efendim şimdi Denizli Barosu Başkanımız Avukat Müjdat İlhan bizlerle birlikte. Sayın Başkanımız hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Nasılsınız Müjdat Bey?
İyi, iyi olmaya çalışıyoruz diyelim.
Evet.
2020 malum. İstediğimiz noktada iyi olamadık. Umarım 2021'de bu olumsuzlukların hepsi ortadan kalkar ve hep beraber daha iyiyiz diyebiliriz.
İnşallah başkanım. Evet, tek temennimiz Covid'siz günlere diyoruz.
Evet.
Başkanım, hazır siz gelmişken hemen konuyu ben şununla açmak istiyorum. Ya bu kadın cinayetleriyle ilgili bir düzenleme yok mu? Sürekli kadın cinayetleri yine gündemde. Bu konuda sizden bir, isterseniz onunla başlayalım. Daha sonra 2020 yıl değerlendirmesini yaparız.
Şimdi kadın cinayetleriyle ilgili ekstra bir düzenlemeye aslında hiç ihtiyacımız yok.
Evet.
Mevcudu korusak o bile yetecek. Niçin diyorum? İstanbul Sözleşmesi'ne taraf olan bir ülkeyiz. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak adına devletin en yetkili organları koro halinde yandaş medya ile beraber bağırıyorlar. 6284 ile ilgili sanki bu yasal düzenleme çok kötüymüş gibi, Türk aile yapısını alt üst ediyormuş gibi bir yaygara koparan basın yayın kuruluşları var. Yandaş medya dediğimiz o güruh koro halinde bunu söylüyor. Ama o gücü nereden alıyorlar? Devleti yöneten en yetkili ağızlardan böyle cümleler duydukları için onu rahatlıkla dile getiriyorlar.
Evet. Esasında kanunda bir problem yok diyorsunuz.
6284 sayılı yasamız uygulansa, Türk Ceza Kanunu'ndaki ilgili hükümler uygulansa zaten bir sıkıntı yok. Yani idam olmadıktan sonra kadın cinayetinin failine verebileceğin ceza ağırlaştırılmış müebbet olarak veriliyor zaten.
Evet.
Burada bir sıkıntı yok. Bakın, bir, siyasi irade ve ülkeyi yönetenlerin kadın mı kız mı neydi belirsiz diye bir cümle kullandığı bir ortamda 6284 sayılı yasayı Türk aile yapısının temeline dinamit koyuyor, bu bir an önce kaldırılmalı diyen güruhun varlığı olduğu bir ortamda ve tabii ki Türk aile yapısında erkek çocuğa ayrı bir bakış, kız çocuğa ayrı bir bakış olup onu daha aile içerisinde yetiştirirken kategorize edip ayrıştıran bir zihniyet varken bu maalesef artarak devam edecek. Ki görüyoruz son 20 yılda artışı da istatistiki veri olarak her yıl üstüne katlanarak devam eder şekilde yerelde de ülke genelinde de maalesef görüyoruz. İşte bunu önlemek için öncelikle tüm yetkili ağızların kadına yönelik şiddetin varlığının altını çizmeli ve 6284 başta olmak üzere Türk Ceza Yasası'nın ilgili hükümlerin uygulanmasının Türk aile yapısına bir zararının olmadığı gibi kadını korumak üzere yapılmış bir çalışma olduğunu da idrak etmelidir diyorum.
Evet başkanım. Peki başkanım, 2020'ye girecek olursak genel olarak değerlendirmelerinizi almak istiyorum. Özellikle hukuk sistemi ile ilgili, kendi uzmanlık alanınızla ilgili Neler söylersiniz 2020 ile ilgili?
Fecaat. Kısaca tek kelime fecaat. Niçin fecaat? Biz 2020 yılında başta avukatlık kanununda yapılan değişiklikten kaynaklı bir çoklu baro garabetiyle uğraştık.
Evet. Evet, hatta Ankara'ya yürüdünüz başkanım.
Onu engellemek adına elimizden geleni yaptık.
Evet. Ankara'ya yürüdünüz.
Dikkat çekmek adına yürümek de dahil olmak üzere.
Evet.
Ama ne oldu? Bizi 27 saat Ankara girişinde hürriyetimizi tahdit edip yağmurun altında beklettiler. En temel insan ihtiyaçlarını dahi karşılatmadan, ki içimizde 73 yaşında baro başkanımız vardı, kadın meslektaşımız baro başkanları vardı. Etrafımızı 4 tur polis kordonuyla çevirdiler. Olmadı otobüslerle etrafımızı kapatıp yoldan geçen insanların arabalarıyla bize destek vermesini engellediler. Ve en son ne oldu? Mecliste kendini hukukçu olarak addeden Denizli milletvekilleri de dahil olmak üzere Sayın Cahit Özkan grup başkanıydı.
Doğru.
Bizi dinledik güya avukatlardan, baro başkanlarından görüş aldık diye lanse ettiler. Tamamen yanlış bir beyandır. Biz oraya görüş vermek için değil, bu yasayı çekin demek için gittik. Çekmediler. Çıktı yasa. Ne oldu biliyor musunuz? Bizim altını çizdiğimiz şey oldu. Bu baro çoklu baro olursa siyaset işi içerisine girer dedik. Aylarca uğraştılar. İstanbul gibi 50 bin üyesi olan baroda 2000 kişiyle baro kurmak için güç bela kamu avukatlarını tehdit ederek üye yaptılar ve 2000 sayısına ulaştılar. Bu çalışmaya başlamadan önce Kurucular Kurulu ne yaptı? MHP Genel Merkezi'ne gidip Sayın Devlet Bahçeli ile fotoğraf çektirip sosyal medya hesaplarında paylaştılar. Altına da Sayın Devlet Bahçeli'den İstanbul İkinoğlu baromuz için icazet aldık dediler. İcazet. İşte siyaseti baronun içerisine kendi elleriyle yerleştirmiş oldular. Bizim için bir fecaatti. Yine yargıda pandemiden kaynaklı olumsuzlukların varlığını hep biliyoruz. Onu gidermek için yaptığımız çalışmalar vardı. Maalesef, maalesef insan yaşamı her şeyden önceliklidir. Bunu gidermeye çalıştık. Ama gelelim Denizli özeline. Bütün bu olumsuzluklara bir de fiziki imkansızlıklar eklendi.
Evet.
Denizli Adliyesi'nin bütün koridorları kapandı. Yıllardır burası yetmiyor diye feryat figan ediyoruz. Temelini attığımız 6 yıl önce adliye binası orada duruyor ve maalesef bizimle dalga geçer gibi müteahhitler geliyor, müteahhitler gidiyor ve o bina yapılmıyor.
Evet.
Bu ilin 3 tane bakanı oldu bu arada. 3 bakan.
Bir tane Adalet Bakan Yardımcısı oldu.
Evet.
Ama hala o adliye yapılmadı. Şu anda adliyenin yanında 50 yıllık lojmanın birinde icra daireleri var.
Evet, eski lojmanlarda.
Yanındaki yeni boşaltılan bir başka lojmanda da 50 yıllık oda, tüketici mahkemeleri, iş mahkemelerinin bir kısmı var. Bakın bu Denizli halkına eziyettir, saygısızlıktır.
Özellikle icra müdürlerinin olduğu yer oldukça eski başkanım binalar. Doğru.
Tabii ki o insanların her şeyden önce yaşam güvenliği yok. Covid ortamında sıkış tepiş çalışıyor. Avukatlar oraya gidiyor, avukat yardımcıları gidiyor, katip arkadaşlar gidiyor, icra dairesindeki personel gidiyor, vatandaş gidiyor.
Tabii. Bir de dar yer tabii.
Bunu evet ama orada milyonlarca lira harcanan adliye binası öyle duruyor. Bu arada Denizli'deki bütün kamu binaları yapıldı. Tapusundan Milli Eğitim Müdürlüğü'ne kadar. Tabii ki yapılsın. 33 milyona Diyanet'in VIP konaklama merkezi yapıldı. Binlerce TOKİ konut yapıldı. Yeni bir şehir yapıldı Denizli'ye.
Evet.
Ama hala bir adliye yapamadılar. Bu Denizli'nin utancıdır. Adliye olmadığı yerde de fiziki şartlar oluşmadığında da orada doğru bir çalışma yapamazsın. Canhıraş çalışıyor. Hakimi, savcısı, katibi, yazı işleri müdürleri, mübaşiri. Adliyeyi yöneten başsavcı komisyon başkanlığı yine insanüstü gayret sarf ediyor hizmet aksamasın diye. Ama niçin bu eziyeti çekiyoruz? Bu Covid döneminde HES kodu sorgulamak için insanlar uzun kuyruklar oluşturuyor. Başsavcının yaptığı çalışma nedeniyle içeri girebiliyorlar. Yoksa normal şartlarda hiç giremeyecekler. İşte bütün bunlar oradan uzaktan seyrediliyor. Benim 2020'de bir avukat olarak, bir baro başkanı olarak başta kendi meslektaşlarımı, yurttaşımızı, adliye çalışanlarımızı, hakim savcılarımızı düşünmek zorunluluğum var.
Evet. Adalet hepimize lazım.
Sağlık her şeyden önemli. Sağlık her şeyden önemli. Sen bir insanın can güvenliğini, can sağlığını koruyamazsan onun hizmet üretip adalet sağlamasını da bekleyemezsin.
Evet başkanım. Peki başkanım 2021 ile ilgili neler söylersiniz? Beklentilerinizi alabilir miyiz efendim?
Gitsin de gelmesin diyoruz 2020 yılına.
Ya şu Covid'siz bir günleri inşallah.
Evet.
Tabii en büyük dileğimiz o öncelikle.
Sağlıkla gelsin istiyoruz. İşte her işimizde olduğu gibi aşının da cılkını çıkardılar. Böyle olsun istemiyoruz. Varsa bir iş onu bilen konuşsun istiyoruz. Şimdi televizyon kanallarında herkes aşı profesörü oldu. Aşıyı eleştiriyor, aşıyla ilgili destek veriyor.
Öyle oldu. Evet.
Ha, onu bırakın sağlık uzmanları yapsın. Ama işte ülkenin idarecisine güveninin kalmamasının sebebi de o. Şimdi biri çıkıyor, biz aşıyı doğrudan ülke olarak aldık diyor. Öbürü diyor, hayır ülke olarak almadınız. Şu ilaç firmasının orada ne işi var faturada ya da ilaç kolilerinde diyor. Yani insanımızı doğru bilgilendirelim. Bu Covid süresinde de insanlar Diğer ülkelerde de canını kaybetti. Bizim insanımız da canını kaybetti ama canını kaybedenin bile sayısını verme konusunda ikircik yaşandı. Bunların ortadan kalkmasını istiyoruz. Her şeyden önce sağlıklı günler istiyoruz.
Evet.
Hukuka uygun günler istiyoruz. Adaletli günler istiyoruz.
Evet başkanım. Çok hızlı böyle isteklerinizi dile getirdiniz. Ağzınıza sağlık. Efendim geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi seneler diliyorum. Varsa başka bir mesajınız başkanım iletelim. Yoksa yeni programlarda 2021'de yeniden görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederim. Geleneksel hale gelmiş bu çalışmanız ve bu çabanız için de ayrıca kutluyorum. Ben yeni yılın hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve tabii ki de adalet getirmesini istiyorum. İnşallah sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.
Evet.
Hoşça kalın diyorum.
Adalet hepimize lazım başkanım.
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle. Evet değerli izleyenler, Denizli Barosu Başkanımız Avukat Müjdat İlhan'ı ağırladık. Müjdat Bey'den, Müjdat Başkanımızdan hukuk sistemiyle ilgili ve ayrıyeten Denizli ile ilgili taleplerini ve beklentilerini kamuoyuyla paylaştı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Başkanımıza ve ekibine de iyi seneler diliyoruz. Ayaklarına sağlık, eksik olmasınlar. Evet efendim, kısa bir ara vereceğiz. Yeni yıl özel programımız az sonra yine hem Deha TV ekranlarından hem 103.5 Deha Radyo dinleyicilerimizle yeniden sizlerle birlikte olacağız.